Yalnızların yarenidir çay. Çay yoksulların, şairlerin, yalnızların, aşıkların ve yetinmeyi bilenlerin resmi içeceğidir. Neyse ki çayın demi var, hayatın gamına inat. Hasat bereket, çaysa umut getirir. Umulmadık bir gün olabilir bugün, bir çay demle yapılan hasatların kokusunda. Çaya kaç şeker alırsın diye bir ses sormalı ara sıra insana. Çay varken aşık olunur mu? Çaysız aşk olur mu? Çay birçok dilde üç harftir. Benim dilimdeki aşk gibi. Ve karşılıklı içilirse can olur. Sen gibi değil, ben gibi değil, biz gibi. Çay deyince demlik ve bardaktan ötesini görenlere selam olsun. Benli Semaver.